Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Cumhuriyet Bir Kreşi'nden Sevgi Öğretmen. Bugün sizlerle yine çok keyifli bir videoda birlikteyiz. İsterseniz öncesinde ufak bir egzersiz yapıp kendimizi daha iyi hissedelim. Evet, önce burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan verelim. Evet, kollarımızı yukarıya kaldıralım. Parmaklarımızı açıp kapatalım. Açıp kapatalım. Evet çocuklar, şimdi kollarımızı öne uzatıp parmaklarımızı burada da açıp kapatalım. Şimdi başımızı öne, arkaya, sağa, sola çevirelim. Evet, kendinizi daha iyi hissediyorsanız etkinliğimize başlayalım. Bugün sizlerle taşıtlar ve trafik kuralları ile ilgili ufak bir sohbet etmek istiyorum. Evet çocuklar, çeşitli taşıtlar vardır. Bazı taşıtlar hava taşıtı, bazıları kara taşıtı, bazıları da deniz taşıtıdır. Evet, sizlere resimlerle örnekler göstermek istiyorum. Önce kara taşıtlarını göstermek istiyorum. Kamyon, araba, yakından göstereceğim şöyle tren, bisiklet, otobüs gibi, bunlar gibi çeşitli kara taşıtları vardır. Evet, şimdi size deniz taşıtlarını göstermek istiyorum. Vapur, kayık, yat, yelkenli gemi gibi çeşitli çeşitli deniz taşıtları da vardır çocuklar. Evet, şimdi size bir de hava taşıtlarını göstermek istiyorum. Uçak. Bunlar havada seyahat etmemizi sağlıyorlar. Uçan balon, helikopter. Evet çocuklar, bunlar da hava taşıtlarıdır. Bu bütün taşıtlar bizlerin istediğimiz yere gitmemiz, istediğimiz yere yolculuk etmemizi sağlarlar ve çeşitli yük, eşyalarımızı taşımamızda yardım ederler. Evet çocuklar, ufak bir de trafik kuralları ile ilgili konuşalım isterseniz. Bizler yayalar olarak trafikte çok dikkatli olmalıyız çocuklar. Mutlaka kaldırımdan yürümeliyiz sürekli. Karşıdan karşıya geçmek istiyorsak da mutlaka üst geçitleri, alt geçitleri, yaya geçitlerini Ve trafik ışıklarının olduğu yerlerden geçmeliyiz çocuklar. Buna mutlaka dikkat edelim. Evet, şimdi sizlerle ufak bir parmak oyunu oynamak istiyorum. Burada iki kardeş karşıdan karşıya geçerken bakalım trafik ışıklarını, trafik polisini görünce neler yapmışlar. Biz de trafik ışıklarının ne işe yaradığını burada öğrenmiş olacağız. Evet, hazırsanız başlayalım. İki kardeş yolda yürümüşler. Yürümüşler, yürümüşler, yürümüşler. Karşıdan karşıya geçmek için trafik lambasını görmüşler. Kırmızı yanmış, dur demiş. Kardeşler durmuşlar. Ama küçük kardeş bir adım daha atmış. O anda büyük kardeş onu geri çekmiş. Hayır, şimdi yürüyemeyiz demiş. Daha sonra yeşil ışık yanmış, geçin demiş. Kardeşler yürüyerek geçmişler. Daha sonra kardeşler yürümüşler, yürümüşler, yürümüşler. Karşılarına kim çıkmış? Trafik polisi çıkmış. Trafik polisi durun demiş. Kardeşler durmuşlar. Trafik polisi onlara bakmış. Geçin, geçebilirsiniz demiş. Kardeşler yürüyüp geçmişler, geçmişler ve koşarak evlerine gitmişler. Evet çocuklar, siz de parmak oyunumuzu evde tekrarlayıp oynayabilirsiniz. Ben etkinliğimizin sonunda helikopteri boyamak istiyorum. Siz de annenizden, babanızdan, herhangi bir büyüğünüzden sizin için bir taşıtı resimini yapmanızı isteyebilirsiniz. Siz de bu resimleri istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ben bunu kuru kalemle boyayacağım. Siz istediğiniz boyaları kullanabilirsiniz. Parmak boyası, sulu boya, pastel boya. Hangi boyayı kullanmak istiyorsanız ve hangi renkte boyamak istiyorsanız istediğiniz gibi boyayabilirsiniz çocuklar. Ben helikopterimi yeşil renge boyamak istiyorum çocuklar. Sizler hangi taşıtı seviyorsanız ailenizden onun resmini yapmalarını isteyebilirsiniz çocuklar. Evet çocuklar, helikopter bir hava taşıtıydı değil mi? Bunu da hatırlamış olalım. Evet, bitmek üzere. Evet çocuklar, ben helikopterimi şu şekilde boyadım. Sizler de istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Evet, ne diyorduk? Evde kalın, hoşça kalın çocuklar.